Bu köşemizde otuz bölüm halinde sizlere Hazreti Peygamber'in ahlakından, Ashab-ı Kiram'ın hayatından, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kişiliğinden bahsetmek istiyoruz. Bu kısımda çok kısa olarak Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisine, hayat hikayesine bir bakmayı düşünüyoruz. Peygamber Efendimiz yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir'de Mekke'de dünyaya geldi. Babası Abdullah, annesi Amine, dedesi Abdülmuttalip, büyük babası Vehb, babaannesi Fatıma, anneannesi Berre'dir. Sevgili Peygamberimiz yaklaşık on üç yıl Mekke'de kaldıktan sonra Medine'ye hicret etmiştir. Ancak bu süreç sıkıntılar içinde geçmiştir. Gerek ashab-ı kiram, gerekse Peygamberimiz bu sıkıntılı dönemde sabırla, azimle İslamiyet'i yaymaya gayret göstermişlerdir. Bireysel işkenceler, Peygamberimiz de bu işkencelerden, bu takiplerden nasibini almış. Kaç kere Kabe bahçesindeki namazlarda, secdede boğulmak istenmiş, yollarına engeller konulmuş, evleri taşlanmış. Statü bakımından zayıf konumda olan Bilal-i Habeşi gibi zevat ağır işkencelere maruz kalmış. Statü bakımından zayıf olan Müslüman aileler büyük sıkıntılar çekmişler, şehitler verilmiş. yedinci ve onuncu peygamberlik yılları arasında sosyal abluka denilen bir kuşatmaya Müslümanlar maruz kalmışlar. Alışverişe izin verilmemiş, belli bir yerde toplanmış olarak dışarıya çıkmalarına müsaade edilmemiş. Fakat bu sıkıntıda Müslümanların azim ve sabırlarıyla aşılmış. Hazreti Hatice ve Ebu Talib'in vefatından sonra Peygamberimiz bir dış destek aramak ümidiyle Taif'e yolculuk etmişse de onlar da İslam'a yakın bakmamışlar ve Peygamberimizi taşlamışlar. Peygamber Efendimiz bir bağ evine sığınarak Allah'a tazarrude ve niyazda bulunmuş, görevini hakkıyla yapabilmişse başına gelenlere aldırmayacağını ifade ederek çok yüksek bir görev bilinci ve sorumluluk anlayışı sergilemiştir. Bu sıkıntılı dönemlerden sonra Allah'ın Resulüne bir miraç, en büyük mucize yaşatılmış. Cenab-ı Hak huzuruna Peygamber Efendimiz'i çağırmış ve müşkilatlara göğüs gererek çalışıldığı takdirde başarılı olabilme ümidinin bir ifadesi olan Miraç'ta en yüksek rütbeye Efendimiz yükseltilmiş ve çıkarılmıştır. Nice sırlara, hikmetlere, ilahi iltifatlara, direkt vahye mazhar olmuştur. İşte Peygamber Efendimizin hicretten önce, geçir, önce geçirdiği on üç yıl böyle bir on üç yıldır. Peki hicretten sonra neler olmuştur? Hicretten sonra <clears throat> Peygamber Efendimizin Medine'de İslam toplumunu birlik ve beraberlik ve dayanışma içinde meydana getirmek, oluşturmak için büyük bir planlı çaba gösterdiğini görüyoruz. İşte mescitlerin yapılması, kardeşlik kurulması, selamlaşma, akraba, komşulara iyilik, muhtaçların elinden tutulması gibi hususlar <clears throat> bunlardır. Ee, aradan geçen zaman içerisinde bir takım savaşlar da olmuştur, barışlar da olmuştur. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emri mucibince görevini hakkıyla tamamlamış olarak sekiz Haziran altı yüz otuz iki Pazartesi günü Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Ee, tabii ki Allah Resulü'nün neler yaptığını, toplum hayatına neler kazandırdığını diğer sohbetlerimizde anlatma imkanı bulacağız.